Selam arkadaşlar, şimdi size Şubat ayı favorilerimi göstereceğim. Geçen ay Ocak ayı favorilerini Ocak ayının başında yayınladık. Evet, biraz komikti yani isim olarak. Ama aslında e, oradaki ürünlerin hiçbiri benim yeni ürünlerim değildi. Yani bir iki aydır kullandığım ürünlerdi. O yüzden böyle gönül rahatlığıyla koymuştum ama e, madem kuralları siz belirliyorsunuz, o zaman Şubat ayının sonunda size Şubat ayı boyunca keşfettiğim e, favori ürünlerimden bahsedeceğim. E, ilk olarak benim Şubat ayında okuduğum iki kitabı göstermek istiyorum size. Birisi elli Psikoloji Fikri. E, tavsiye ediyor muyum derseniz kesinlikle ediyorum. Çünkü psikolojiyle ilgilenenler ya da e, bununla ilgili fikirlerin, isimlerin ya da teşhislerin ortaya nasıl konulduğunu merak edenler için çok güzel bir e, kitap olduğunu düşünüyorum. E, çok da eğer terimlerden hoşlanmıyorsanız özet şekliyle verdiği için daha akılda kalıcı. E, psikolojiyle ilgili birçok e, fikrin nasıl ortaya çıktığını, deneylerin nasıl yapıldığını, insanların buna nasıl tepki verdiğini anlatan çok güzel bir kitap. E, bunu şöyle versem olur mu? Teşekkürler. İkincisi de Küçük İskender'in İskender'i Ben Öldürmedim adlı şiir kitabı. E, zaten Küçük İskender okuyucusu olarak e, bütün kitaplarını hemen hemen okudum sayılır. Böyle bir beş altı kitabı kalmıştı. Bu kitabını da kesinlikle tavsiye ediyorum. E, diğer ürünüm Flormar'ın, hatta parmaklarımda da var. Şöyle göstereyim. Su yeşili e, dediğimiz bir ojesi <laughs> ya da şimdi bir anda düşündüm su yeşili deyince size altta yorumlar gelebilir. E, ne yeşili demek istiyorsanız o yeşili ojesi. <laughs> Flormar'ın. Ben nereden aldım? Gratis'ten almıştım. E, diğer ürün de M A C'in Strobe Cream Hydrant. E, makyaj öncesinde ben kullanıyorum. Kesinlikle çok başarılı bir ürün. M A C Cosmetics'te bulabilirsiniz. Aynı zamanda da detaylara muhakkak yazıyorum ürünleri. Oradan da bakabilirsiniz. Diğeri de benim yani iki aydır çıkartmadığım bilekliklerim. E, Soi Studio yapıyor. E, bir tanesinin üzerinde Bono, bir tanesinin üzerinde Love, bir tanesinin üzerinde Dream On yazıyor. Yani benim e, mottolarımı bu bilekliklerin üzerine yazdırdım. Siz de aynısını yapabilirsiniz belirlediğiniz mottoları. Diğeri de zaten bahsetmiştim e, bir önceki videolardan birinde. Ben mumlara ve kokulara karşı takıntılıyım, çok seviyorum. Benim çok net söylüyorum olmazsa olmaz kokularımdan. Hatta bir tanesi bitti, yenisini aldım. Yani bana gelen herkes de zaten aynı tepki veriyor. Sabunundan kolonyasına, kokusuna kadar hepsini kullanıyorum. E, Rebul'un İstanbul kokusu.
Ee, yani böyle bir koku yok bence. Harika bir koku. Parfüm gibi. Diğeri de U Boom. Ee, biliyorsunuz teknolojiyle aramın iyi olduğunu. Bu da e, harika bir hoparlör. Eğer teknolojiden biraz e, hoşlanıyorsanız siz de her yerde yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Ben çekimlere gidiyorum ve kendi müziğimi muhakkak makyaj yapılırken dinliyorum. E, çekimde ben, benimle olanlar zaten dikkat etmiştir. Bu hep böyle masanın üstünde bir kenarda duruyor. E, çok şirin bir ürün olduğunu düşündüğüm için size göstermek istedim. Bir de aşık olduğum tasarımcının kim olduğunu biliyorsunuz. Daha sonra önceki soru cevap videolarında cevaplamıştım. McQueen. Ee, McQueen markası Puma ile harika bir işbirliği yaptı. Onu göstermem lazım size. Benim Şubat ayı boyunca aşk yaşadığım ayakkabılarım. Şöyle göstereyim. Yani şu renge bakar mısınız? Hem McQueen hem Puma e, süper bir işbirliği. Yani benim zaten ne kadar çok spor ayakkabı kullandığımı biliyorsunuz. Bu ayki favorim, en son favorim de bu ayakkabıydı. Ay bunu unuttum. Hemen ekleyeyim. Smash. Smash The Mag diye geçiyor. Ee, biraz öveceğim size bu dergiyi. Çünkü e, çıkartan, bu dergiyi yapan arkadaşların hepsi gencecik insanlar. Hepsi okullarından birçoğu yeni mezun olmuşlar ve şöyle söyleyeyim, Türk bir dergi biz çıkartıyoruz. Yani e, içeriğinde İngilizce yok, Türkçe okuyabiliyorsunuz dergiyi. Neden size bunu öneriyorum? Çünkü gerçekten normalde dergiyi alırız, reklamları geçeriz, ne çekimler varmış bakarız ve atarız ya. Bir aydır dönüp dönüp okuyorum. İçeriğini o kadar güzel hazırlamışlar ki e, bir sürü bilgilendirici şey var. Eğer modayla e, ilgileniyorsanız, e, okuyorsanız ya da okumanıza gerek yok, moda sizin ilgi alanınızdaysa Smash'i kesinlikle öneriyorum. Okuduktan sonra diğer insanlardan bir tık daha ayrılabilirsiniz içindeki bilgilerle e, ve çekimlerin güzelliği, içeriği. Yani övdükçe övebilirim. Uzun zamandır beni en çok heyecanlandıran dergilerden biri. Aynı zamanda ücretsiz bir dergi. E, beni gençlerin takip ettiğini bildiğim için söylüyorum. Dergiler pahalı oluyor. Ücretsiz bir dergi, lütfen ısrarla bir yerlerden isteyin. E, kendi Instagram sayfasına girin. Onları darlayın hatta göndersinler bulunduğunuz yerlere. Çünkü bu kadar güzel içerik hazırlayan bir dergi uzun zamandır Türkiye'de yoktu. Hiç körlerle sağırlar birbirini ağırlamıyor burada. Gerçekten işlerini yapan insanlara yer veriyorlar. Tebrik ediyorum onları. Benim en favori dergim oldu. Umarım yayını beğenmişsinizdir. Ee, soru ve cevaplarınızı cevaplayamazsınız. Sadece sorularınızı <laughs> bekliyorum. Ben cevaplayacağım. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın lütfen.